Nasıl istemeden oldu?
Bak elimden çarptım bardağı.
Ama dökmüşsün ayranı.
Az döktüm lan.
Nasıl az döktün?
O zaman az dökmeseydim çok dökerdim bir.
Peki bana anne söyledi. Sen niye söylemedin?
Ya istemeyerek oldu dedim ya.
İstemeyerek oldu dedim ya. Sen nasıl ayran dökmeyi başardın?
Ama Hasan'ın üstüne bu beni de su döktü üstüme. Hem de çırpaktan.
Ama hayır, aynı şey değil. Sen ayranı dökmüşsün bilgisayarın üstüne ve sen gelip benden özür dilemedin.
Hadi bakayım sana bakayım sen.
Ama bunlar gitmeme izin vermedi. Gidin demediler. Bir de gitmeme izin vermediler. Bir de beni salmadılar. Bir de beni gönderemediler.
Sen benim
Sonra beni de gittirmediler. Sonra beni de götürmediler.
Sen benim bilgisayarımı
Hiçbir yere götürmediler.
Sen benim bilgisayarımın üstüne neden ayran döktün?
Bir de koptu.
Neden döktün?
Bir imam.
Nasıl bilmiyorsun? Özür de dilemedin.
Özür dileyecek misin?
Özür dilemedin benden. Niye özür dilemedin?
Hadi dile bakayım ablanla özür. Hadi abla özür dilerim bir de yapmayacağım de.
Bir daha sana bilgisayar